Ben sen al aç. Kanka keleş kullanmıyor, M P beş amına koyayım. Niye keleş kullanmıyor? Adam keleş kullanmıyor. Adamın ismi ne? Bak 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 nasıl tek atıyor bak bak. Nasıl hepsine. Bak o M, M dört sıkıyor amına koyayım ya. İn şurada fightlayalım. Bug'a girdi oyunu. Kanka marketin oraya gel. Ben marketteyim. Senin pustuğun yer vardı ya. Yedim bir tanesini. Bir tanesini yedim. Diğerini vurdun mu? <laughs> Ah siktir. Dalga geç hemen dalga geç. Ne oldu lan, yattın amına koydum beni de yattın yattın. Ananı. Diğeri gel, diğeri gel, diğeri gel. Kaç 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 kaç. <laughs> Oo. Kanka ben bak hile değilse de yedi net yedi.
Oğlum orospu çocuğu bekle burada geleceğim ananı.
Orospu çocuğu.
Dörtte çok kötüsün lan amına kodum.
Yattılar bir daha ama salaklara bakalım. Neyse ben de sikte uçuruyorum. Zaten fas, fas vermiş, vermediler ama. Oradalar oradalar. Sen vurulmadıysan git fightla. Ben de desteği geçireceğim belki. Vur. Ananı. Polis burada. <laughs> Aracı geç. Kan senin bir. Kaç. Gel şuraya sakla. Yanlışlıkla infaz ettik ya.
Kanka. Neyse ben burada kayıtı kapatıyorum. Bunları da uçuruyoruz.